Türkiye'de ilk senetle taksitle alışveriş.
İngiltere erken genel seçim için sandık başına gitti. Sandık çıkış anketine göre İşçi Partisi oyların yüzde yetmişini kazanarak Avam Kamarası'na dört yüz on milletvekili soktu ve çoğunluğu elde etti. İktidardaki Muhafazakar Parti'nin sandalye sayısı ise yüz otuz bire düştü. Araştırma şirketi Ipsos U K'nin sandıkların kapanmasının ardından açıkladığı çıkış anketine göre İşçi Partisi altı yüz elli sandalyeli Avam Kamarası'na dört yüz on milletvekili sokarak iktidar oldu. Bir önceki seçimde üç yüz altmış beş milletvekili çıkaran iktidardaki Muhafazakar Parti'nin sandalye sayısı ise yüz otuz bire düştü. Aşırı sağcı Reform U K Partisi on üç, Liberal Demokrat Parti altmış bir, İskoçya Ulusal Partisi on, Yeşiller Partisi iki sandalye kazandı. İşçi Partisi bir önceki seçimde iki yüz iki olan sandalye sayısını dört yüz ona, Liberal Demokrat Parti ise on bir olan sandalye sayısını altmış bire çıkarırken İskoçya Ulusal Partisi'nin ise kırk sekiz olan sandalye sayısı ona düştü. Reform U K Partisi ise ilk kez girdiği seçimlerden on üç sandalyeyle çıktı. Partinin lideri Nigel Farage'ın daha önce yedi kere girdiği seçimlerin ardından ilk kez milletvekili olarak meclise girmesi bekleniyor. Savunma Bakanı Grant Shapps, Adalet Bakanı Alex Chalk, Maliye Bakanı Jeremy Hunt ve Dijital Kültür, Medya ve Spor Bakanı Lucy Frazer, Ulaştırma Bakanı Mark Harper, Eğitim Bakanı Gillian Keegan, Çalışma ve Emeklilikten Sorumlu Devlet Bakanı Mel Stride ve Gaziler Bakanı Johnny Mercer'ın koltuklarını kaybedeceği tahmin ediliyor. Sonuçlar sandık çıkış anketindeki gibi olursa Hunt tarihte tekrar milletvekili seçilemeyen ilk Maliye Bakanı olacak. Yaklaşık elli milyon seçmenin bulunduğu ülkede vatandaşlar dün Avam Kamarası'nın yeni milletvekillerini belirlemek için düzenlenen genel seçimde sandığa gitmişti. İngiliz siyaseti ise hızlı ilerliyor. Seçim sonuçlarıyla yeni başbakanın göreve başlaması arasında çok az zaman geçiyor. Rishi Sunak yirmi dört saat içinde İngiltere'nin başbakanlık ofisi olan Ten Downing sokağından tahliye edilecek ve Sir Keir Starmer da hemen ardından göreve başlayacak. Ancak bir süreç var. Sunak istifasını krala sunacak ve Sir Keir normalde Buckingham Sarayı'nda gerçekleşen bir toplantıda yeni hükümeti kurmak üzere hükümdar tarafından resmen davet edilecek. Peki İngilizlerin yeni başbakanı olacak olan Sir Keir Starmer kimdir? Sir Keir mesleki hayatına bin dokuz yüz doksanlı yıllarda avukat olarak başladı ve iki bin sekiz yılında İngiltere ve Galler'deki en kıdemli ceza savcısı olan Kamu Savcılığı Direktörlüğüne atandı. İlk olarak iki bin on beş yılında Kuzey Londra'daki Holborn ve Saint Pancras seçim bölgesinden seçildi ve partinin iki bin on dokuzdaki başarısız genel seçimlerin ardından İşçi Partisi'nin liderliğini devraldı ve Jeremy Corbyn'in sol görüşü liderliğinden sonra yeni bir dönem başlatma sözü verdi. Sir Keir, Perşembe günü aynı seçim bölgesinde yeniden seçildi ve zafer konuşmasında insanların değişime hazır olduğunu ve performans siyasetine son vereceğini söyledi.